Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kutu açacağız. Evet, para biriktirdim birazcık. Temsilcilerden bugün Eto'yu çıkarmaya çalışacağız. Bunu da açacağız. Bana Kimmich ve Van Dijk çıktı. Bir daha açacağım. Açıyorum. Arkadaşlar bu sizin için. Hadi güzel şey çıksın. Hadi. İspanya'dan kim? Aa, Sergio Ramos olabilir mi? Kim bu? Bunun kim olduğunu tanıyamadım ben. Kimmiş ya bu? 91 Carrasco. Benim sol kanatım var. Arkadaşlar ikon çıkmadıkça ilerleteceğim. İkon çıktığında ilerletmem. İkon çıkarsa. Evet, çıkmadı ikon. Bu Sergio Busquets çıktı. Yine çıkmadı. Tanımadığım biri çıktı. Evet. Yine çıkmadı. Ağlayacağım. Hinga. İkon. Evet arkadaşlar, ikon çıktı. Evet, yaşasın be. Hadi be Eto çıksın, Eto. Eto'yu çok istiyorum arkadaşlar. Ne çıkacak? Eto. Eto mu? Evet be. Eto çıktı arkadaşlar. Ay çok güzel Eto ya. Eto'yu çok seviyorum bir de. Yani bir tane daha açalım. Bitene kadar açacağız paramızı arkadaşlar. Aha, oha. Arkadaşlar Eto ya. Eto, Eto. Bir tane daha ikon çıkarsa arkadaşlar bu yılın yani ilk çıktı zannettim ha. Jordi Alba çıktı. Evet. Vallahi da billahi de Eto çıktı. İkon zannediyorum. Ter Stegen kalecim yoktu. Çok iyi. Bir tane daha. İkon. Hadi be ikon. Ya. Jordi Alba. Bir Jordi Alba daha çıkarsa.
Hadi be bir Jordi daha Alba. Jordi Alba istiyor. Ya bunlar kim be ya? 6 topumuz kaldı. Birazcık kısa oldu ama arkadaşlar bence bayağı kutu açtık. Eto çıktı arkadaşlar, ikon ya. Eto, Eto. Çok güzel Eto ya. Bir de arkadaşlar oyuna bugün ilk defa Eto geldi bugün. Ya 85 Jordi Alba çıksaydı ya. 3 top daha, hadi be. Bir ikon daha. İkon çıkarsa kanalımı siliyorum. Evet, son topumuz. Bundan da çıkmayacak. Çıkmayacak demiştim. Şimdi arkadaşlar galiba bir top daha alabileceğiz mi? Alamayacağız büyük bir ihtimalle. Ama Eto ya. Eto, Eto. Çok seviyorum ben Eto'yu. Arkadaşlar Eto böyle bitiriciliği de çok iyi. Diğer her şey de çok iyi zaten Eto'o'nun. O yüzden hoşuma gidiyor Eto. Şimdi bakalım kimleri çıkardık. Arkadaşlar ya Eto çıktı. İkon. İlk defa 3 ikonlu bir hesabım var. Normalde 4 ikonum vardı. Ama ya 94 Ronaldinho'yu. Arkadaşlar ben şöyle bir insanım. 94 yüzlük Ronaldinho'yu gittim ben sildim bir kere. Ya orada şey oldu. Ya, nasıl diyeyim? Jordi Alba'dan 2 tane var. Shaw diye bir adamdan 2 tane var. Şu Jordi Alba'yı yüzleseydik. Eto'yu buraya koysak 84. Mbappe sen dur orada biraz. Eto gelmiş ya. Sol kanata, sağ kanata şimdi Mbappe'yi koyalım. Böyle yine mi 96 oluyor? Evet. Bu sefer de net etti hiç. Onu şey yapmayayım. Arkadaşlar oyunun en yeni gelenlerden biri çıktı. Yani çok değişik hissediyorum. Şimdi yeni şeyler çıkmış. Bakalım neyleri koyabiliriz.
Şu iki tane ben Muslera'yı istiyorum. Muslera çıkarsa Ter Stegen'i de alacağım. Ter Stegen yerine Muslera'yı koyacağım. Acaba şunu şuraya koysam ne kadar düşüyor? Düşüyormuş o. Olmasın. Kaydet. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadar olsun. Dur. Bitirmeden önce size Eto'o'nun özelliklerini göstereyim. Ofansif farkındalık 94, top kontrolü 84, top sürme 89, sıkı top tutma 73, alçaktan pas 79, yüksekten pas 67, pasları çok kötü. Bitiricilik 96, kafa 75, duran toplar 71, pas 78, hız ve hızlanma 95 ve 97 arkadaşlar. Şut gücü 88, sıçrama 83, fiziksel temas 75, denge 80, dayanıklılık 89, defansif farkındalık 54, top kazanma 56, agresiflik 77, diğerleri de kaleci özellikleri. Eto'yu çıkarmak isteyenler böyle Eto'o. Acaba orta sahaya koysam daha kötü. Evet, videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eto'o çıktı. Eto'o, Eto'o. Yaşasın. Like atmayı unutmayın. Çok para harcadık bu videoda. Yani birazcık like atarsınız. Sizleri çok seviyorum. Like atın.